Merhabalar. Bugünkü videomuzda canlılar dünyası yani canlıların sınıflandırılması ünitesine geçiyoruz. Ee, konu başlığımız canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması. Ee, şimdi sınıflandırma e, kelime anlamı sistematik e, demek. Peki sistematik yani sınıflandırma nedir? Canlıların belli özelliklerine veya da işte akrabalık derecelerine, yani belli kriterlere bağlı kalarak e, gruplandırılmasına biz sınıflandırma yani sistematik adını veriyoruz. Tabii sınıflandırma bilimi taksonomi, taksim etmekten yani e, belli şeye göre ayırmaktan gelen bir kavram. E, taksonomi e, yine ben tanım olarak da yaptım. Biyoloji alanında canlıları belirli bir düzene sokmaya çalışan ve bu amaca yönelik ilkeler geliştiren bilim dalıdır taksonomi ve taksim etmekten gelir. Şimdi e, tabii e, bu neyi sağlar? Yani sınıflandırmak canlıları bize, bize ne kazandırır? E, bu canlıların gruplara ayrılması canlıların özelliklerini öğrenmemizi ne yapar? Kolaylaştırır. E, bundan dolayı bu e, canlıların sınıflandırılması bilimi ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Evet, şimdi e, sınıflandırmanın amacını ben birkaç başlık altında toplamaya çalıştım. Bunlardan e, birincisi canlı türlerini birbirinden ayırt edebileceğimiz bir sistem kurmak. Yani sınıflandırmanın birinci amacı bu. E, yine e, yeryüzünde e, işte dünyadaki ekolojik e, ve ekonomik kaynakları belirlemek için canlılar sınıflara ayrılır. Yine e, biyolojik çeşitliliğin dünyadaki dağılımını tespit etmek için canlıları sınıflandırıyoruz. Yine bilim insanlarının e, aynı konu üzerinde tekrar tekrar mesela farklı e, aynı çalışmayı yapmasını önlemek için e, sınıflandırıyoruz canlıları. E, tabii canlıları sınıflandırmak evde olduğunuzda bile mesela bir e, dolabınızı yerleştirdiğinizde e, ne bileyim tişörtler bir yere, pantolonlar bir yere, etekler bir yere asıldığı zaman e, bunları bulmanız kolaylaşır. Aynı mantık, yani canlıları biz bilimsel kurallar çerçevesinde tabii ki ne yapıyoruz? Belli gruplara ayırıyoruz. Gruplara ayırdığımız zaman o canlının e, literatürdeki adresi netleşiyor ve buna göre o canlı hakkında bilgi edinmek oldukça kolaylaşmış oluyor diyebiliriz. Evet, sınıflandırmanın amacı. E, bir diğer amacı da burada bir ekleme de yapmak istiyorum. Mesela Nesli tükenmiş türleri e, işte yaşamakta olan türler ile e, karşılaştırmak için, yine onların akrabalık ilişkilerini belirleyip e, yeni yeni türlerin tanımlanıp adlandırılmasını kolaylaştırmak için sınıflandırma yapıyoruz. Yani onu da şöyle eklersek nesli tükenen e, türleri e, yaşayanlardan, yaşayan türlerden ayırt etmek ve bunları tanımlamak, bu türleri e, adlandırmak. E, bu eklemeyi de yapmak istiyorum. Sınıflandırmanın amaçları arasındadır diyebiliriz. Evet, tabii e, çok önceki mesela milattan önce üç yüz seksen üçlerde yaşamış Aristo, üç yüz seksen üçlerde yaşamış. E, sınıflandırma ile ilgili milattan öncesi yıllara dayanan bir e, modeller var. Mesela canlıların sınıflandırılmasında aslında iki tane sistem kullanılmış. Bu sistemlerden Aristo'nun yani milattan önce üç yüz seksen üçlü yıllarda kullandığı sınıflandırma amfirik, yani yapay sınıflandırma dediğimiz suni sınıflandırmadır. E, Aristo ne yapmış? Mesela e, canlılara bakmış. E, işte kimisi bakıyor karada yaşıyor, kimisi havada uçuyor, kimisi suda, karada yaşayanlar, suda yaşayanlar, e, havada yaşayanlar gibi böyle canlıları basit sınıflara ayırmış. Yani gözüyle morfolojik olarak gözlemlediği şekilde sınıflara ayırmış. E, ve demek e, e, Aristo bunu neye göre yapmış? Yani canlıların yaşadığı ortama bakarak, yani dış görünüşüne bakarak, e, ortama bakarak veya dış görünüşüne bakarak sınıflandırmış. Biz buna e, morfolo-, morfolojik e, sınıflandırma, yani yapay sınıflandırmayı morfolojik özelliklere bakılarak yapıldığı için e, yapay sınıflandırma adını veriyoruz. Tam, temel kriter ya ortam ya da dış görünüş. E, yapay sınıflandırmada e, yani mesela ölçme yok, ölçüm aletleri yok. E, ölçmenin olmadığı, yani nitel gözlemlere dayanarak, e, yani beş duyumuzla yaptığımız e, gözlemlerle yaptığımız sınıflandırma ol-, oluyor. E, ve yapay sınıflandırmanın üçüncü kriteri dediğimiz gibi bir, ortam ve dış görünüş dikkate alınıyor. İki, nitel gözlemler, yani ölçmenin olmadığı beş duyuyla yaptığımız e, sınıflandırma.
Üç. Analog organlar dikkate alınarak yapılan sınıflandırmadır yapay sınıflandırma. Peki analog organ nedir? Analog organ en kısa tabiriyle kökenleri, köken ne demek? Orijin, akrabalık. Yani orijinleri farklı ama görevleri aynı olan organa biz analog organ diyoruz. Örneğin ben burada bir örnek vermeye çalıştım. Kuşun kanadı, sineğin kanadı, yarasanın kanadı. Üçü de kanat bakın. Kanat ne yapar? Uçmaya yarar. Dolayısıyla bu görev birliği var bu bunların içerisinde. Ancak köken birliği yok. Neden? Çünkü kuşlar sınıfına ait, sinek, insekta, böcekler sınıfına ait, yarasa da mammalia dediğimiz uçan memeli biliyorsunuz. Yani bunların arasında bir orijin birliği, yani bir akrabalık yok. Akrabalık yok. Sadece ne var? Görev birliği var. E, bu şekildeki organlara biz analog organ diyoruz. Yani e, yapay sınıflandırma analog organlar dikkate alınarak yapılmış e, bir sınıflandırmadır. Yani burada bir ortak dil yoktur. Yani ikili adlandırma dediğimiz canlıları işte kökenlerine belli kriterlere göre adlandırma yoktur. E, ortama bakılarak, dış görünüşe bakılarak ve görev birliğine bakılarak yapılan sınıflandırmadır. Buna göre mesela şu verdiğim örneğe göre yarasa ve sinek kuşlar grubuna dahil edilmiştir ki herhangi bir akrabalık yoktur aralarında. Bugün kullanılmıyor tabii ki ampirik sınıflandırma, yapay sınıflandırma geçerliliği olmayan bir sınıflandırmadır diyebiliriz. Ee, şimdi gelelim ikinci tip, bugün geçerli olan ve bugün kullandığımız sınıflandırma, doğal sınıflandırma. Biz buna filogenetik sistematik diyoruz. Yani genetik akrabalığa bakarak, genetik bir takım özelliklere, kriterlere bakarak yapılan sınıflandırmadır. Ee, ilk olarak doğal sınıflandırmayı John Ray adında bir bilim adamı yapmış. bin altı yüz yirmi yedi bin yedi yüz beş yılları arasında yaşamış. Tür tanımını da ilk defa e, kullanan, tür tanımını ilk defa yapan e, bilim adamıdır aynı zamanda. Bununla ilgili ileride daha e, söyleyeceklerim var. Burada bu kadar e, söylememiz yeterli. Hem tür tanımını yapıyor hem de ilk doğal sınıflandırmayı bin altı yüzlü yıllarda, bin yedi yüzlü yılların başında John Ray yapmış. E, bu sınıflandırmaya göre Kriter ne? Hangi kriterlere göre? Bir kere canlıların akrabalık ilişkileri dikkate alınmış. Yani bunun yanı sıra bütün özelliklerine bakılarak canlılar sınıflandırılabiliyor. Ee, mesela en başta işte akrabalık ilişkileri e, önemli olduğu için doğal sınıflar, sınıflandırmada homolog organlar dikkate alınarak yapılır. Yine üçüncü kriterimiz nicel gözlemlere dayanır. Ee, şimdi bir sonraki sayfadan homolog organı tanımladım ben. Önce burayı bir beraber irdeleyelim. E, homolog organ, kökenleri aynı, görevleri farklı olan organlara biz homolog organ diyoruz. E, mesela örnek verdim burada. Yarasanın kanadı, insanın kolu, balinanın ön yüzgeci. Burada e, yarasanın kanadı ne yapar? Uçmaya yarar. İnsanın kolu işte tutmaya vesaire yarar. Balinanın öz, e, ön yüzgeci işte yüzmeye yarar. Burada nedir? Görevler farklıdır, değil mi? Görevler farklı. Ama e, şu üç canlı birbirinin akrabasıdır. Yani kökenleri aynıdır. Neden? Yarasa uçan memeli, insan yine mammalia sınıfına ait, e, balina da yüzen memeli biliyorsunuz. Dolayısıyla üçü de aynı memeliler grubuna ait olduğu için köken birliği var. E, bunu sınıflandırmaya göre yarasa ve balina nedir? Memeliler grubuna dahil edilmiştir e, diyebiliriz. Bir önceki sayfamıza geçmek gerekirse demek ki doğal sınıflandırmada bir akrabalık e, olacak. Buna göre ikinci kriter homolog organlar dikkate alınacak. Üç, nicel gözlemler yapılarak yapılan sınıflandırmadır. Mesela ben bir örnek verdim. Nicel gözlemde e, bir ölçüm aleti ve belli parametreler kullanılır. E, bu şekilde parametreler kullanılarak yapılır, değil mi? E, mesela örnek A çubuğunun boyu bir metre dediğim zaman burada bir ölçüm aleti kullandım ve belli bir parametre kullandım. Dolayısıyla doğal sınıflandırma bu nicel gözlemlere dayanılarak yapılan sınıflandırmadır. Tabii ben doğal sınıflandırmayı tanımlarken size bütün özelliklerine bakılarak canlılar sınıflandırılabilir dedim. Örneğin işte nedir bunlardan birisi? Kromozom yapıları. Kromozom yapılarına bakarak canlıları sınıflandırabiliriz. Ee, yine mesela işte canlıların D N A nükleotit dizilimleri, e, protein benzerlikleri, bunlara bakılarak e, canlılar sınıflandırılabilir.
Ee, yine anatomik e, ve fizyolojik benzerlikler. Yani anatomik ve fizyolojik benzerlikler dediğimizde işte iç organların nasıl çalıştığını e, fizyoloji bilimi inceler. E, dolayısıyla bunlara bakılarak da canlılar sınıflandırılabilir. Yine embriyonik gelişim benzerliği e, kriter olarak kullanılabilir. Az önce söylemiştim, D N A benzerliği e, kriter olarak kullanılabilir. Yine azotlu boşaltım ürünleri, mesela işte boşaltım atıklarını amonyak, üre ve ürik asit şeklinde atan canlılar şeklinde sınıflandırılabilir canlılar. Yine vücut simetrisi benzerliği, biliyorsunuz bütün canlılarda bir simetri olayı vardır. Ee, işte radyal simetri, bilateral simetri, yani bu simetrilerine bakarak canlıları sınıflandırabiliriz. Yine hücresel yapı nedir? İşte prokaryot mu, ökaryot mu? Canlılar prokaryot ve ökaryot başlığı altında hücresel yapıların benzerliğine göre sıralayabiliriz. İşte ribozomal R N A'daki baz dizilerine bakarak sınıflandırabiliriz. Yani bu örnekleri çoğalttığımızda canlıları bütün özelliklerine göre, ama akrabalık tabii ki temel kriter doğal sınıflandırmada, e, bu özelliklere bakarak da sınıflandırma yapabiliriz. E, burada e, mesela ortak e, dil Latincedir ve e, ikili adlandırma, burada da onu yazmıştım. Burada ortak dil Latincedir ve ikili adlandırmaya göre yapılır. Bu ikili adlandırmanın üzerinde duracağız. Ve günümüzde hala geçerliliği devam eden sınıflandırma e, filogenetik yani doğal sınıflandırmadır diyebiliriz. Şimdi e, bunu ifade ettikten sonra e, şöyle bir e, şeyden söz edeceğim. Sınıflandırmada kullanılan kategorilere geçmeden önce iki bilim adamımız hakkında tekrar bir bilgi vermek istiyorum ki bu bize sınıflandırmanın e, nasıl yani e, gelişim gösterdiğini e, görmemiz açısından e, önemli. Mesela John Ray bin altı yüzlü yıllarda e, sınıflandırmada temel ve değişmeyen birimin tür olduğunu belirtmiştir. belirtmiştir. Yani tür tavrı, kavramını ilk kullanan John Ray'dir. Daha sonra bin yedi yüz yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaşayan Carl von Linne adında bilim adamı, bugün de çok ismini e, sınıflandırma basamaklarını çok duyuyoruz. Ne yapmıştır? Bu tür kavramını biraz daha geliştirmiş. Türler için ilk defa ikili adlandırma, biraz sonra bahsedeceğim binomial momenclatür e, yöntemini kullanmış. Tür kavramını nasıl geliştirmiş? Buna cins, aile, takım, sınıf, şube, alem kategorilerini de eklemiş.
Ve e, doğal sınıflandırmanın, bugünkü doğal sınıflandırmanın temelini atmıştır. Yani doğal sınıflandırmanın e, temelini atan bilim adamı Carl von Linne'dir diyebiliriz. John Ray ne yapmıştır? John Ray sınıflandırmada temel ve değişmeyen e, birimin tür olduğunu belirtmiş. Carl Linne ise türler için ilk defa yani ikili, yani böyle binomial nomenklatür dediğimiz ikili adlandırma yöntemini kullanmıştır diyebiliriz. Ve tür kavramını geliştiren Linne'dir. Evet. E, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sonlandırmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Videolarımızı e, izliyorsanız hani e, herhangi bir eksiğimiz vesaire olduğunda bunu e, bana kolaylıkla eleştirmenizi istiyorum. Veya herhangi bir isteğiniz olabilir soru çözümü noktasında, bazı konu üzerinde daha çok açıp konuşmak noktasında istekleriniz olabilir. Bunları da bana iletebilirsiniz. E, aynı zamanda da e, yani e, burada e, sorularınızı e, açığım ve e, beğeniyorsanız videolarımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.